Merhaba değerli izleyiciler. Değerli izleyiciler, bugün e, tabii ki e, anlatacaklarımız amatörle ilgili ama biz amatörle ilgili anlatımlarımızdan önce bugün çok iyi bir e, sevindirici haber bekliyoruz. Zira e, Avrupa liglerinde mücadele eden e, Cimbom, daha doğrusu sarı kırmızılı Galatasaray takımın bugün dünyaca ünlü bir takımla karşılaşmamız var. Bu karşılaşmada gönül ister ki oradan iyi bir skorla dönelim. Ben beraberlik umuyorum. Bu da bizim için büyük bir avantaj. Ve biz sorumuzu hemen Yücel abime dönelim. Yücel abi, bugün merhaba diyerek yayınımıza başladık.
Evet.
Bugün e, biliyorsun Galatasaray maçı var. Neler söyleyeceksiniz Yücel abi?
Valla bence telafisi mümkün olsa dahi güzel bir neticedir. Yani üç iki, iki bir gibi mağlup olsa da Galatasaray e, Türkiye'de Real Madrid'i eleyebilir.
Yani gol var bu maçta.
Gollü olacak bu, bu maç. Çünkü hem Real Madrid'in müdafaa savunması, eski savunması yok. Hem de e, Galatasaray'ın eski savunmaları yok.
Ama iyi kadrosu var ya Yücel abi, iyi kadrosu var.
Onun için gollü olacak. Çünkü e, son maçta son maçta biliyorsunuz e, Şampiyonlar Ligi maçında Galatasaray iki bin yılında şeyi yenmişti. Real Madrid'i bir sıfır yenmişti ama maç sıfır sıfır bitti. Hatta hatırladığıma göre ilk on beş dakikası da sıfır sıfır bitti. E, ikinci on beş dakika sürede Jardel'in golüyle Galatasaray altın gol sayılıyordu ve Galatasaray kulüpler şampiyonunun şampiyonu oldu. Yani şampiyonluğun da üst seviyesinde şampiyon oldu ki o kolay erişilecek bir mazhariyet değil.
Bir dakika Yücel abi. Şampiyon oldu diyorsun o yıl değil mi?
O yıl hem şampiyon oldu hem de şampiyonlar şampiyonu oldu.
O zaman bir dakika Yücel abi.
Yani kulüpler şampiyonunu e, o, Real Madrid oldu.
Evet.
Diğer şampiyon Galatasaray oldu. İkisi karşılaştılar. Yani şampiyonlar şampiyonu oldu.
Kim oldu? Galatasaray.
Galatasaray oldu.
Doğru Yücel abi.
Evet.
Değerli izleyiciler. Ulusumuza Galatasaray bu galibiyeti Yücel abinin anlattıkları gibi şampiyonlar şampiyonu olan Cimbom bu sefer de eğer Real Madrid'i yenip de ülkemize dönerse, bu sevindirici haberi duyarsak ki umut ederiz, niye olmasın? Neden olmasın? Futbol bu. Hayatta olmayacak bir şey yok. Ölüme çare yok. Ama Yücel abinin ağzından bal akıyor değerli izleyiciler. Ben memnun oldum. Yücel abi, Yücel abi bayağı güzel şeyler söyledim. Bugünkü maç hakkında kaç kaç biter tahminen şöyle. Yani biz pek şey değiliz ama bir tahminen.
Vallahi ben ben iki bir Real Madrid alır diyorum. Tahminim o.
Gönül ister ki iki bir olmasın da Galatasaray bir gol atsın bize yeter.
Ki Galatasaray da burada Galatasaray da bir sıfırla burada onları eler.
İnşallah bak bu görüşe ben de evet diyorum.
Evet. Yahut
Galatasaray'ın gol atacağına inanıyorum.
evet.
Peki bir de e, bugün e,
Yani elemez de berabere kalır. iki sıfırla burada eler.
medyada da söylentilerde duyduğumuz bütün meslektaşlarımızın ifade ettikleri gibi bazı spor yorumcuları diyor ki yani Galatasaray Ronaldinho ile karşı karşıya.
Evet. Hayır şimdi Burak'la Burak'la Burak'la
Hakan şey bizim şey Burak'la. Ne diyorum ne diyorum buna? Bu da bir sevindirici bir olay ama dünya basınını meşgul ettik baya baya.
şimdi e, şimdi Burak hakikaten çok yetenekli bir futbolcu ama e, bu gibi maçta Ronaldo daha tecrübeli, daha şeyli. Onun için Ronaldo biraz üst şeyi üst basıyor Burak'a göre. Çünkü Burak'ta bu tecrübe yok. O heyecanlanır, gol kaçırabilir. Diğerinin affetmesi daha zor.
Değerli izleyiciler, bundan bir yıl evvel, evvel Ankara on dokuz Mayıs Stadyumu basın tribününde Trabzonspor'la Gençler Birliği arasında oynanan sezonun ilk maçında Burak çok mükemmel bir futbol oynadı. Bunda iş var dedim. Tabii ki Yücel abinin görüşlerine saygı duyuyorum ama şunu söylemek istiyorum. Bizim Burak da Ronaldinho'dan aşağı kalacak bir fiziğe, fizik eksikliği yok. Akıl, zekası iyi. Ben daha doğrusu ben Burak'ta, Burak'tan bir gol bekliyorum. İnşallah bunu da başarırız.
Şimdiye kadar bütün maçlarda Burak gol attı. Ve